Beşinci cennet, Cennetün Naîm. Naim yani nimetlerin ve inceliklerin yurdu. Bu cennet beyaz gümüştendir. Ama bu gümüş dünyadaki gibi değil. Onun parlaklığı Allah'ın ihsanını yansıtır. Cennetün Naîm'de her şey letafetle yoğrulmuştur. Rüzgar bile huzur taşır. Kokular şükürle karışır ve her nefes nimetlerin zikriyle dolar. Burada müminler Rablerinin ikramıyla ağırlanır. Ne eksiklik hissederler ne de yorgunluk. Kalpler doyar, ruhlar dinlenir. Gümüşün o saf parlaklığı cennetin her köşesinden yansır. Her ışık bir nimeti hatırlatır. Her nimetse bir şükür çağrısıdır. Cennetün Naîm, huzurun özü, nimetin kalbi, şükrün sonsuz yankısıdır. Orada insan anlar. Gerçek zenginlik sahip olduklarında değil, Allah'ın lütfunda saklıdır.